Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Süper Sus oynuyoruz. Süper Sus. Yani biliyorum ablam göstermişti. Ama neyse. Böyle karakterler var. Impostor var, Joker var falan filan falan filan. Bir sürü şey var. Arkadaşlar sürede falan çok tane örneğimiz var. For you, şey, check, visual, random.
Arkadaşlar ben de buradayım.
Ya! Abi sen bu süper gösterdin mi içine?
Olabilir.
Arkadaşlar adamın isme bakın, pizza. Diyorum ki ben of. Neyse arkadaşlar onu oynamayız. Kafa topu ikimiz oynuyor. Kafa topu 2'de arkadaşlar. Arkadaşlar bildiğimiz yani kafa topu yani yok. Çok detaya giremeyeceğim. Zaten bilenler vardır. Yoruma yazsın nasıl bir şey olduğunu. Yani çok detaya girince uzun zaman geçiyor böyle. Yani çok uzun sürüyor. Oyun başlatıl, oyun başlatıl. Arkadaşlar oyun başlasın, ben geliyorum.
Evet arkadaşlar, oyuna girdim. Gördüğünüz benim karakterim bu. Güçlerden bakalım nelerim varmış. Büyük topumuzu yükseltelim. Büyük top 1. Sonra arkadaşlar, Allah. Size soruyorum. Sizce ters yönümü almalı mıyım? Yoksa bu üçüyle devam etmeli? Yorumlara bekliyorum. Oyna diyoruz arkadaşlar. Yıldızlar Ligi 2-2'den Yıldızlar Ligi 1 lig sıralaması 14. Yıldızlar Ligi 2'de birinci olduğum için yükseldik. Şimdi arkadaşlar geliyoruz. Devam basıyoruz ve Joker'imizle devam ediyoruz. Arkadaşlar oyundan attım onu, dur. Bir dakika arkadaşlar. Tamam arkadaşlar, hızlı oyuna girmeliyiz şimdi. Tamam. Tamam. Oyuna başla, oyuna başla, oyuna başla. Oyundan atıyor çünkü arkadaşlar. Oyundan atınca size gösteremiyorum. Ha, benim şeyimin isminin ne olduğunu görüyor musunuz arkadaşlar? Hayır ya. İlk golünü attı. İlk golü attı. Ça. Ya bu Kaan abim ya arkadaşlar, benim abim var. Allah'ım. Büyük top, büyük kafa. Büyük top. Ya bu. Şansım yukarıdan. Hayır arkadaşlar, kaybedeceğim. Kaybetmeyeceğim arkadaşlar bu oyunu. Süreyi fazlalaştırdı. Neye çok fazlalaştırdı ama? Az değildi zaten. Gol yedik arkadaşlar. 4 4 1 4 1 4 1. Hiç böyle kötü yenilmemiştim.
Hayır. Çıkmayacağım. Çıkmayacağım. Kaybetsem de tekrar oynarsam kupam hala oluyor. Ha kal. Kal öyle. Kal öyle koçum. Yo, nasıl tersine çevirebiliyorsun durumu? Hayır. İzin vermem. 1-0 ya arkadaşlar, kaybettik. Ama arkadaşlar anlamadım. Kaybettik ama yükseldik. Anlayamadım arkadaşlar. Yani ne bileyim, kaybettik ama ikinci olduk. Vay be. Demek ki kaybetmek gerekiyormuş. <laughs> Adam pro ama cidden adam pro. Allah'ım. Şampiyon olmuş o. İkinci ligde. Ama ben de 6. gün. Ya gol arkadaşlar ya. Çok kolay. Çok kolay. Çok kolay, çok kolay. Çok kolay, çok kolay. Çok kolay, çok kolay. Allah, çok kolay, çok kolay diye yapmayacağım. Çok kolay, çok kolay. Çok çok çok. Gol arkadaşlar. Şampiyon olmuş da. Bu özel güçleri de şampiyon olmuş. Yapa yapa özel güçle. Yani en basit bilinebilir şeyleri gösteriyoruz şu an onlara. En basit ya. En basit. Çok basit çünkü. Yani düşünün. Bunu bile yapamayan biri. Adana Spor. Adana Spor. Ha. Arkasından beşlik attı. Adana Spor. Va, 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 va. Da da da. 4-3. 3-3 4-3 oldu. Arkadaşlar. Adam cidden şampiyon olmuş. Ama hava atmaz. Ben de ikinciyim. Ne olacak? Göbek mi atayım bana? Aa. Allah'ım, büyük top. Çok top. Atılan top gol. Büyük top. Atılan gol. Sayma gol. Ya hayır hayır ya arkadaşlar. Kaybettik.
Ama bir şey söyleyeceğim. Hep kaybedip kaybedip ölüyoruz. O zaman şimdi. Aa! Orada kaldım. Bekle birdir bir. Çifte gol diyor. İkidir iki. Üçtür üç. Dörttür. Allah. Dört. Dörttür dört. Beştir beş. Allah. Karşı adam birdir bir. Beştir beş. Altıdır altı. Ha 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 dedimin. Ay. Altıdır altı. Özel güç bile kullanmadım. Düşünün. O zaman benim gerçek oynayışım ne olabilir? Yedidir yedi. Hayır. Sekizdir. Sekizdir sekiz. Sekizdir sekiz. Dokuzdur dokuz. Dokuzdur dokuz yendik. Ha ha. Ha ha. Arkadaşlar çok iyi oynuyorum ya. Ben şu reklam arasını bir sizi bekleteceğim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yendik. Eve dönüyoruz. Sıralama kaç? Sıralama 2 şu an arkadaşlar. Eğer bu adam düşman oldum ama. <coughs> Buldum. Kullan, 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 kullan. Ve yarışa başla. Arkadaşlar bu sefer öyle bir şey yapacağım ki adamın aklına alacak.
Ha. Yaparız. Özel güç kullanmayalım. Allah, özel güç kullanmayalım. Özel güç kullanmayacağım. Özel güç çok kullanmayacağım. Bir an düşünsenize. 100 tane top. Aynı anda geliyor. Ve arkadaşlar sim gitti diyecektim ki sesimden de önemli şey de gitmiş. Hayır. Ah. Ah. Hakem kırmızı kart vermiyor. Sarı kart. Fark ettiniz mi? Hiç sarı kart vermedi bu adama. Kırmızı çıktı. Kalesinden çıktı diye. Oh, 3-2 yeniliyoruz şu an. İçim rahatladı. Fırını çatı topu tapu diye biri olunca. Joker, Joker, Joker. Joker, Joker, gu, gu. Joker, Joker, gu, gu, gu. Oh, what the woo. Woo, what the woo. Aman, amanın, amanın. Amanın, amanın, amanın. Amanın, bunun, da, da. Amanın, Allah'ım, göremedim. Arkadaşlar neyse. Şu golü de atıp eğer birinci olursak arkadaşlar. Şu dakikalar. Hızlıca ben bir birinci olayım. Evet arkadaşlar, bitti. Ve birinci olduk. Bundan sonra da Yıldızlar Ligi'nden başka yok zaten. Bu video bu kadar. Görüşürüz. Bay bay.